2022 yılında yapılan promosyon anlaşmasında sağlık çalışanları için 25.200 TL nakit, 3.800 TL para puan, toplamda 29.000 TL verilmişti. O dönemde bir sağlık personeline verilen promosyon maaşının yaklaşık 2,5 katına tekabül ediyordu. Bugün ise bir sağlık çalışanına aynı oranla verilmesi halinde bile en az 150 bin ila 180 bin TL arasında olması gerekiyor. Yetkili konfederasyon bu hesabı yapamıyor mu? Yoksa bu hesabı yapmaktan kaçınıyor mu? Genç Sağlık Sendikası olarak geçtiğimiz günlerde başlattığımız imza kampanyamıza yalnızca birkaç gün içerisinde 70 bin aşkın sağlık çalışanı destek vermişti. Bu sayı sağlık emekçisinin sesinin görmezden gelinemeyeceğinin en açık göstergesidir. 850 bin sağlık çalışanının emeği bankaların kâr kapısı değil, kamu hizmetinin bekasıdır. Teklif edilen promosyon rakamları ne ekonomik gerçeklerle bağdaşmakta ne de sağlık çalışanlarının hak ettiğini yansıtmaktadır. Yaklaşık 70 yıl kapsadığı söylenen bu protokolün detayları kamuoyuyla paylaşılmadan kapalı kapılar ardında geçiştirilen bu süreç hem sağlık çalışanlarına duyulan saygıyı hem de kamuoyuna karşı şeffaflığı açıkça ihlal etmektedir. Bankalar kendi çıkarlarını bu kadar sahiplenirken yetkili konfederasyonun sağlık çalışanlarını bu kadar yalnız bırakması kabul edilemez. Bizler 5 günde topladığımız 70 bin aşkın imzayla beraber Genç Sağlık Sendikası olarak taleplerimizi anlaşma yapılmak üzere olan bankanın önünden bir kez daha ifade ediyoruz. Promosyon anlaşmaları bakanlıkça tek elden yürütülmelidir. Ocak ayındaki maaş zammı ile güncellenmeli, her yıla bir maaş olmak üzere toplamda 3 maaş tutarından az olmamak şartıyla promosyon ödemesi yapılmalıdır. Bu yalnızca bir talep değil, adaletin, emeğin ve hakkın gereğidir. Sağlık çalışanının alın teri yetkili konfederasyonun vurdum duymazlığına kurban edilemez. Sağlık çalışanlarının emeği görmezden gelinemez. Bugün burada yükselen ses yalnızca bir protesto değil, artık yeter diyen yüz binlerce meslektaşımızın birleştiği noktadır. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Biz emeğimizin karşılığını istiyoruz, alın terimizin değerini istiyoruz. Ve bunu kimsenin lütfu olarak değil, kendi emeğimizin meşru hakkı olarak görüyoruz. Adalet sağlanana dek, promosyonlar hakkaniyetle düzenlenene dek masalarda ve alanlarda, hukuki her zeminde mücadelemizi ilk günkü kararlılıkla sürdüreceğiz.